Bak. Bakın bakın. Ne yapıyorum, dünyadaki en güzel şey. Suluyorum her yeri. Suluyorum suluyorum. Polisler geliyor. Polisleri de suluyorum. Polisleri de suluyorum. İyi bir şey yapıyorum. Şimdi gidiyorum. Ağaçları suluyorum. İyi bir şey yapıyorum. Şimdi 3 deyince son. Şimdi birazdan polisleri ezeceğiz. Polis nerede? Ha, polis önümüzdeymiş. O ne tesadüf ama. Nerede? Şimdi son olarak ölüm vaktine geldik. Sakın izlemeyi unutmayın. Birazdan öleceğiz. Son olarak insanları ıslatıyorum. Islanın insanlar. Islanın. Şimdi iniyorum. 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 Bunlar kimse, vuruyorum.